İYİ Parti Bolu ikinci olan İl Kongresi sosyal mesafe kuralları korunarak gerçekleştirildi. yüz elli yedi delegenin oy kullandığı kongrede yüz elli altı delegenin oyunu alan mevcut İl Başkanı Ahmet Örnekbaş yeniden İYİ Parti Bolu İl Başkanlığı'na seçildi. Kongreye Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, Bolu Belediye Başkan Yardımcısı Mansur Şen, İYİ Parti Bolu Merkez İlçe Başkanı Murat Güler, İYİ Parti Belediye Meclis Üyeleri, Cumhuriyet Halk Partisi Bolu İl Başkanı Kazım Karsu, Mengen Belediye Başkanı Turhan Bulut, C H P İl Kadın Kolları Başkanı Zuhal Işın Toker, İYİ Parti İlçe Başkanları, delegeler ve partililer katıldı.
Bolu İl Teşkilatı olarak ikinci olağan genel kurulunu.
Pandemi sebebiyle il kongresini erteleyen İYİ Parti Bolu İl Teşkilatı bugün yeniden il başkanını seçmek için bir araya geldi. Saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Divan Başkanlığını Ayhan Bölükbaşı, Divan Başkan Yardımcılığını İrfan Bayar, katip üyeliklerini ise Türkan Şimşek, Yusuf Cebe ve Nurten Günay'ın yaptığı kongrede ilk olarak Genel Başkan Meral Akşener'in mesajı okundu. Kongre İl Başkanlığı'nın bütçe ve faaliyet raporlarını okumasıyla devam etti.
Başkan Yardımcısı İrfan Bayar, Katip Üye Yusuf Cebe, Katip Üye Türkan Şimşek.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan kongrede yaptığı konuşmasında iki partinin Millet İttifakı olarak yol yürüdüğüne dikkat çekti.
Hani Azerbaycan ile Türkiye Cumhuriyeti arasındaki ilişkiyi tarif etmek için iki devlet bir millet derler ya. Biz de aynı onlar gibi olduk aslında. İki ayrı partiyiz ama Millet İttifakı'nın ortağıyız. Ben sizlerle yol yürümekten çok mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum.
Başkan Özcan seçim çalışmalarında İYİ Parti'nin elinden geleni yaptığını da ifade etti.
Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener Hanımefendi ile ben e, iki yıl çok yakın çalıştım. Yani odalarımız yan yanaydı. Kendisi bizim meclis başkan vekilimizdi. Ben onun katip üyesiydim. Bana ismimle hitap eder, Tanju kardeşim der. Ben de ona abla diye hitap ederim.
Dolayısıyla Meral ablamın kurduğu bu partideki yoldaşlarımızla birlikte Türkiye için mücadele etmek bize inanın gurur veriyor. Yerel seçim sürecinde de Millet İttifakı olarak burada Cumhuriyet Halk Partili, İYİ Partili ayrımı yapmaksızın herkese şükranlarımı sunuyorum. Gerçekten hem İYİ Partili dostlarımız hem Cumhuriyet Halk Partili üyelerimiz bu seçim çalışmalarında ellerinden geleni fazlasıyla ortaya koydular. İnançlı bir şekilde sahaya çıktık ve sonuç aldık.
Özcan, geçtiğimiz günlerde Bolu'da bir anket çalışması yapıldığını da aktardı.
Geçtiğimiz günlerde bir anket çalışması yapıldı Bolu'da. Bu anket çalışması sonucunda hani orada belediye hizmetleriyle ilgili konularda soruldu. Ama siyasi bölümüyle ilgili bir şeyler söyleyeceğim. Rakamlardan bahsetmeyeceğim size. Ama şunu söyleyeceğim. Hem Cumhuriyet Halk Partisi'nin hem İYİ Parti'nin oyları artıyor Bolu'da. Ve AK Parti'de ciddi oranda bir düşüş var.
Başkan Özcan son olarak Bolu'da hiçbir siyasi partiliyi birbirinden ayırmadıklarını belirtti.
Bugüne kadar Bolu'da kimseyi birbirinden ayırmadık. AK Partili, M H P'li, Saadet Partili vatandaşlarımızı da birbirinden ayırmadık. Ama tabii duygusal olarak baktığımda sonuçta benim bir partim var, Cumhuriyet Halk Partilileri ve birlikte çalıştım. Ama Cumhuriyet Halk Partilileri ve İYİ Partilileri de o anlamda birbirinden hiç ayırmadığımı samimiyetle bilmenizi istiyorum.
Kongrenin siyasi konuşmalar bölümünde Ahmet Örnekbaş, kongrelerin siyaset hayatının toyları olduğuna dikkat çekti.
İYİ Parti bir olmanın, bütün olmanın, haksızlıklara karşı durmanın, bu ülkenin bölünmez bütünlüğünü ve değerleri korumanın ortak çatısı olmuştur. İYİ Parti, aziz Türk milletinin sahip olduğu kadim değerlerin koruyucusudur. Kongreler siyasi hayatımızın toylarıdır.
Örnekbaş konuşmasının devamında İYİ Parti olarak gayret etmeye ve çaba göstermeye devam edeceklerini vurguladı.
Cumhuriyet tarihimizin en sorunlu dönemlerinden birini yaşıyoruz. Karanlık bir girdaba doğru sürükleniyoruz. Böyle bir zamanda tarihteki örneklerden de biliyoruz ki elini taşın altına koymaktan çekinmeyen cesurlar her daim göreve talip olmuş, ülkemizi ve milletimizi düzlüğe çıkartmıştır. Hiçbir hesabın içinde değiliz ve olmayacağız. Tek hesabımız var. O da milletimizi huzur ve refaha kavuşturmaktır.
Konuşmaların ardından oy kullanımına geçildi. Saat on yedi itibariyle açılan sandık sonuçlarına göre tek liste ile gidilen seçimde mevcut başkan Ahmet Örnekbaş yüz elli yedi delegenin yüz elli altısının oyunu alarak yeniden başkan seçildi.